TTNet sunar.
Turunçgillerden olan limona yılın her zamanında ulaşabiliyoruz. Peki limon hangi mevsimde yetişiyor sorusunu sokakta soracağız. Bakalım insanlardan nasıl cevaplar alacağız. Ne dersiniz başlıyor. Limon hangi mevsimde yetişir biliyor musun?
Limon. Benim bildiğim portakal, mandalina.
Bir iki haftaya kadar çıkar.
Değil mi?
Evet.
Yani son.
Yani Aralık. Aralık'ta yeni ürün çıkar.
Kış.
Evet.
Aslında çıkmış olması da lazım şimdiye kadar. Antalya
Yani ağacına göre değişiyor tabii. Ama bu son ürünler Aralık'ta çıkıyor.
Kasım'da yetişir. Kasım'da.
Hangi mevsime denk geliyor?
Kasım işte.
Mevsim olarak ilkbahar, sonbahar, Sonbahar.
Mevsim olarak ilkbahar. Sonbahara geçer.
Sonbahar.
Limon hangi mevsimde yetişir? Her mevsimde yetişiyor benim bildiğim.
Vallahi limon bu mevsimde yetişiyor işte ya.
Hangi mevsime denk geliyor?
Yani Ocak her mevsimde yetişiyor, limon var ya.
Limon herhalde Akdeniz ikliminde yazın yetişir. Portakal var çünkü Akdeniz'de bildiğim. Limon cinste.
Yazın mı diyor? Yazın.
Yazın bence. Ama her zaman mevcut.
Peki, teşekkür
Şimdi de var, değil mi? Her zaman yetişir.
Limon şu anda hangi mevsimdeyiz?
Aralıktayız. Hangi mevsimdeyiz?
Aralıkta yetişiyor.
Kışın mı yetişir?
Evet, şu anda toplama zamanı.
Limon sonbahar olabilir. Emin değilim.
Emin değilsiniz. Peki hangi illerde yetişir çoğunlukla?
Limon daha çok Ege diye hatırımda kaldı ama işte Ege bölgesi. Akdeniz'de olabilir. Ondan da emin değilim.
Limon şimdi her mevsimde var ama aslında kış ayında yetişir.
Hangi bölgelerde daha çoğunlukla yetişir?
Akdeniz, İzmir, Ege bölgesi.
Çokça tüketilen limon acaba hangi mevsimde yetişiyor? Sormaya devam ediyoruz.
Limon hangi mevsimde yetişir?
Limon yaz mevsimi yetişmez, onu biliyorum. Ama kış mevsiminde de tabii genelde Akdeniz ikliminde olduğu için Akdeniz ikliminde de kış mevsimi pek şiddetli geçmeyeceği için muhtemelen ilkbahar sonbahar diye düşünüyorum.
Limon hangi mevsimde yetişir? Kasım, Aralık.
Hangi mevsime denk geliyor?
Yani sonbahara.
Sonbahar.
Sonbaharda yetişir.
Efendim limon hangi mevsimde yetişir?
Sonbahar.
Hangi illerde yetişir peki?
En çok Antalya taraflarında. Adana, Antalya, Bodrum.
Limon hangi mevsimde yetişir? Bu aylarda olması lazım.
Bu ay hangi mevsime denk geliyor?
Yani Ocak gibi olması lazım. Ocak, Şubat olabilir mi?
Hangi mevsim?
Hangi mevsim derken?
Yani yaz, kış. Hangi mevsime denk geliyor?
Yazın olur. Yazın olur diyorum.
Limon hangi mevsimde yetişir? Acaba Eylül?
Hangi mevsime denk geliyor?
Eylül olabilir mi?
Hangi mevsime denk geliyor?
Tabii ki sonbahar.
Sonbahar. Peki hangi illerde yetişir?
Hangilerde? Güneydoğu olabilir mi? Akdeniz.
Limon Ekim, Kasım'da.
Hangi mevsime denk geliyor?
Kışa doğru. Sonbahardan çıkıp kışa doğru.
Peki hangi illerde çoğunlukla yetişir?
Akdeniz yöresinde. Ben Karadenizliyim. Karadeniz'de de yetişir. Limon da yetişir. Portakal da, mandalina da.
Limon hangi mevsimde yetişir?
Kışın. Yani sonbahar.
Hangi illerde çokça?
Antalya, yani Güney Akdeniz.
Yazın.
Peki hangi illerde yetişir?
Kıbrıs, Antalya, Bodrum.
Sıcak bölgelerde.
Evet.
Çok güzel bir soru. Bilmiyorum.
Hiçbir fikriniz yok mu?
Yani yazın yetişir herhalde.
Peki hangi bölgelerde yetişir?
Akdeniz bölgesinde yetişir.
Yemeklerin özellikle de salataların vazgeçilmezi olan limon hangi mevsimde yetişir diye sorduk. İnsanlardan farklı farklı görüşler aldık. Bir sonraki Ne Dersiniz programında karşınızda olacağız efendim. Hoşçakalın.
TTNet sundu.